Ola ki sen bir gün karşıma çıkarsan, ola ki ben senle karşılaşırsak, ola ki ben bir gün karşına çıkarsam, ola ki sen benle karşılaşırsan, söyle ki sen beni nasıl karşılarsın? Söyle ki ben seni nasıl karşılarım? Ellerde eğer bir şey olmasa, söyle ki biz nasıl karşılarız biz? Söyle ki ben seni nasıl karşılarım? Söyle ki sen beni nasıl karşılarsın? Ellerde eğer bir ışık yoksa, söyle ki biz nasıl karşılarız biz?